İnternet nedir? İnternet birçok bilgisayar sisteminin birbirine bağlı olduğu, dünya çapında yaygın olan ve sürekli büyüyen bir iletişim ağıdır. İnternet, insanların her geçen gün gittikçe artan üretilen bilgiyi saklama, paylaşma ve ona kolayca ulaşma istekleri sonrasında ortaya çıkmış bir teknolojidir. Günümüzde bankacılık sektörü, ulaşım sektörü, bilet alım, satım, online alışveriş siteleri ve benzeri bu teknolojiyi kullananlara örnek verebiliriz. İnternetin tarihsel gelişimi. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Amerika Birleşik Devletleri'nde askeri amaçlı bir proje ile ortaya çıkmıştır. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında ARPA kuruldu ve internetin internet kavramı olarak kullanılmaya başladı. İnternet başlangıç aşamalarında bilgisayar uzmanları, bilim adamları ve kütüphaneciler tarafından kullanıldı. O zamanlar internet bugünkü gibi kolay kullanılmıyordu. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında ağların aralarında birleştirmesi kararlaştırılmıştır. bin dokuz yüz seksen dokuzda siviller tarafından kullanılmaya başladı. bin dokuz yüz doksan üç web sayfaları ve tarayıcılar ortaya çıkmıştır. bin dokuz yüz doksan ikide Orta Doğu Teknik Üniversitesi ve TÜBİTAK Hollanda'ya bağlandı. Sonra sırasıyla Ege Üniversitesi, Bilkent Boğaziçi ve İstanbul Teknik Üniversitesi bağlandı. İnternet hayatımıza birçok kolaylık getirdi. İletişim aracı, medya aracı ve paylaşım aracı olarak kullanılmaya başladı. Günümüzde internetten üniversite bile bitirilmektedir. Bunun yanında internetin zararları da vardır. Uzun süre bilgisayar başında zaman geçirmek sosyalleşme problemi yaratır. Uzun süre bilgisayar başında kalmak fiziksel sağlık sorunları yaratır.